Zorba Kız 1. Bölüm. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videoma da like atarsanız beni çok ayrı bir şekilde mutlu edeceksiniz. O zaman hadi gelin videomuza geçelim. Evet çocuklar, kitabınızın 168. sayfasını açın bakalım. Açtınız mı? Evet. Aferin size. Evet çocuklar. 168. sayfamızda geometri var. Geometri kısmını kim okumak ister? Öğretmenim, öğretmenim. Aa, tamam Sude'cim sen oku. Hayır, ben okumak istemiyordum. Başka bir şey diyeceğim. Öğretmenim bugün okula yeni bir arkadaş gelecek diye, acaba o ne zaman gelir? Birazdan gelecek çocuğum. Oku bakalım. Çok soru soruyorsun. Yo, ben yılda bir soru soruyorum ama yani benim sorularım biraz nadir oluyor hocam. Geometri. Kızım okur musun? Ya hocam ben okumak istemiyorum. Kim okumak ister? Ben, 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 ben. Ay galiba bu sınıfta. Burası benim dolabım, ismim yazıyor. 10B. Tık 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 tık. Tamam. Tamam. Aha, kapı çaldı. Buyurun. Aa, yeni arkadaşımız geldi çocuklar. Merhaba deyin. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba. Boş bir yere otur. Ben şu arka sıraya oturayım. Hop, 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 hop. Oraya oturamazsın. Ama neden boş? Hayır, orası boş mu? Gözüm görmüyor mu? Hayır, masada sadece bir tane telefon var. Sen o telefonun kaç para olduğunu biliyor musun? O 168 bin lira iPhone 16 Pro Max, hem de mor rengi. Evet. Görmüyor musun? Orada bizim yeni arkadaşımız oturuyor. Tek bir boş yer var. Şu iki yer. Tamam. Okula gelmez olaydım ya. Bana çok kötü davranıyorlar. Neyse şuradan kendime bir tane de kalem alayım.
Evet çocuklar, soruyu çözmek için kim gelmek ister? Ben. Gelip anlatabilirsin. Arya anlatır. Bu kadardı hocam. Teşekkür ederiz Alya. Kendini tanıtmadı öğretmenim. İsmi Alya. Soy ismi Şafak. Arya mı yoksa Alya mı? Alya. Alya. Tamam. Nereden geldin Alya? Ben Marmara'dan geldim. Peki okulunda bu İstanbul'un pardon İstanbul diyorum. Ankara'nın Galatasaray Fen Lisesi hiç gelmiş miydi aklına? Hayır, hiç kazanacağım aklıma gelmemişti ama geldim sonunda. Çok çalışıp 500 puanla buraya kazandığım için mutluyum. Tebrik ederiz. Biz de senin emeğin için seni tebrik ediyoruz. Ding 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 zil çalır ve çocuklar dışarı çıkar. Kitaplarımı şuraya koyayım. Merhaba, arkadaş olalım mı? Aha, merhaba. İsmin ne? İsmim Elif. Ya senin? Benim ismim de Alya. Gel konuşalım istersen. Biraz kendimizden bahsedelim. Olur ama ben bir kantine uğramam lazım. Dolabımdan kredi kartımı alayım. O kredi kartım çok garip. Evet. Şuradaki üstteki şeyi çipi. Aa, bu resim kılıflı değil mi? Hı hı. Kantin burada mı? Evet. Buyurun kantine gelin. Ben bir cips ve noodle alayım lütfen. Evet, sen bana anlatmaya devam et. Birbirlerine anlatırlar. Vay, fiziksel özelliklerin de çok iyi. Hı hı. Karnı açsa sana da ısmarlayabilirim. Hayır. Biz sen gelmeden önceki bir teneffüs zaten karnımızı doyurmuştuk. İnceliğin için teşekkür ederim. Rica ederim. Senden bayağı hoşlanmaya başladım. Çok iyi bir kızsın. Teşekkür ederim. Zil çal galiba. Zil çalır. Şöyle geçelim. Çocuklar ayağa kalkın, yer değişikliği. Of, yine mi ya? Hep yer değişikliği yapıyoruz hocam ya. Tamam, siz kalın çocuğum. Ayağa kalkın. Kızım sen orada mıydın? Aa, yerimi karıştırdım galiba.
Siz şuraya oturun bakalım. Tamam. Siz ikiniz şuraya. Sen yer değiştir. Ya. Hocam telefonum orada. Telefonum derslik bende kalsın. Öğretmen dersi güzelce anlatır. Ve konuda bayağı bir ilerlerler. Ve çocuklar buraların altını çizin. Dersimiz bu kadardı. Ama sakın bu işlediğimiz yerleri unutmayın, tamam mı? Bunlar bizim en önemli, en önemli yerlerimiz. Tamam mı? Bakın. Böyle, böyle, böyle. Tamam mı? Hadi çocuklar. Öğlen arası. Ah, seninle oturduğum için çok mutluyum. Ben de seninle oturduğum için. Galiba defter senin olmalı. Ben de çünkü böyle bir defter yok. Aa evet. Ben de arıyordum. Teşekkür ederim. Aa rica ederim. Gel yukarıya çıkalım. Gidip yemek yeriz. Bir dakika kafeterya kaçıncı kattaydı? Ha, ikinci kattaydı. Pardon, kafam karıştı. Emin misin? Düşüneyim. Evet, eminim galiba. Aynen. Hadi hadi sahayı kapalım. Ben kitabımı buraya indireceğim. Zaten kimse almıyor. Ben de buraya indireceğim zaten. Kimse almadığı için hiçbir sorun olmayacağını düşünüyorum. Koşun. Koşun koşun. Bu aynen peşinde ya. Neyse. Bir şurada oturayım. Öğretmenim siz çıkmayacak mısınız? Çıkıyorum hadi kızım, hadi görüşürüz. Hazır mı hazır? Şu kızdan iyice gıcık olmaya başladım. Çok da çalışkan geldi. O yüzden artık onun başına bela açacağız. Öğretmenim benim telefonumun ne kadar pahalı olduğunu biliyor. Şu sınav notlarını falan da koyacağım tabii ki. Bakalım dolabında görünce ne olacak? Bas bakalım. Çok iyi oldu. Hadi. Hadi gidip öğretmeni çağıralım öğretmenim. Nefistim. Şşt. Senin ne yaptığını herkes artık biliyor. Neyi ya? Bir lavaboya gidelim mi? Olur. Herkes buraya baksın. Erkekler, erkekler buraya toplanın hemen.
Ne oldu? Şu kız öğretmenin kopya kağıtlarını çalmış. Şu an herhangi bir bilgimiz yok. Onun dolabını açamayız ama öğretmen gelince herkes görecek. Sen yine ne peşindesin Sude? Abi ya sen bana karışma lütfen. Keşke abimle aynı okulda olmasaydım. Hele aynı sınıfta. Neyse hadi gelin. Öğretmeni bekleyelim. Şu hırsız kız da bir gelsin de görelim kimmiş. Ya hırsız deme kıza. Kanıtımız yok. Gel biz de gidelim. Tatlım hadi gel. Öğretmen görmesin lütfen. Bu gizli. Belki de gizliliğini ben ortaya çıkartırım. Aa, neden herkes burada toplandı? Açıklayabilir misiniz? Ha, açıklayabilir miyiz? Acaba sen mi açıklasan? Hop bırak. Hop beni de çıkartın. Beni de. Ben senin üzerine bas falan basmam. Sen çekil abi. <laughs> Çekil be sen benim yanımdan. Ay çok yüksek burası. Ay, sen çekil abimin izinden. Ah. Tamamdır. Biz de çıkalım. Bakalım ne olacak. Ne yapıyorlar bunlar? Deliler mi ya? Ne oldu çocuklar? Hocam sınıfa gidin görürsünüz. Kızım telefon aldım. Yo hocam orada. Hayır. Aa, sınav kağıtları. Başarı belgesi yok. Çocuklar kızım senin telefonun, benim sınav kağıtlarım yani cevap anahtarları ve ismi nedir? Başarı belgesi yok. Ne? Ne? Hocam ama bu nasıl olur? İnanamıyorum. Dolapları kontrol edeceğiz. Buna bakıyorum. Bu temiz. Kredi kartları, defter. Sende de bir şey yok kızım. Sen zaten akıllı bir kızsın. Sen çok derslerine çalışıyorsun. <gasps> Hocam telefonum. 114 bin liralık telefon. Başarı belgesi ve sınav kağıdı bu kimin dolabı? Hocam bu yalan ama ben gerçekten çalmam. Bu senin dolabın mı? Çalmam falan, bunu müdürün odasında konuşacağız. Ne? Okuldan seni atıyorum. Zorba Kız 2. bölüm gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.